Ee, e bana da bir parça ağzıma ver ya.
Hele bir tike ver bakalım hele o ne? Tike tike.
Tike ne demek?
Tike değil lokma.
Ya. Ha, lokma mı demek?
Bir lokma, bir kırtı lokma, bir tike.
Ha, bana da bir tike rica ediyorum beyefendi.
Şimdi
Bismillahirrahmanirrahim.
Oo.
efendim ben bir şey söyleyebilir miyim? Bülent Hanım.
Ha canım.
Şimdi sıra gecelerinde çiğ köfte olmadığı zaman o gün sıra gecesi yapılmış sayılmaz.
Öyle mi?
Biz de bugün sıra gecesi yapıyoruz.
Çok acı ya. Aa ne demek? Aa bu beni öldürecek ayol.
Ya siz ne yapıyorsunuz ya?
Bir bakalım abi, acı mı değil mi?
Pardon sözünüzü kestim, özür dilerim ama yanıyorum Zekeriya. <laughs>
Bülent Ersoy yansın mı?
Yansın!
Efendim keşke keşke bütün acılar çiğ köftenin acısı gibi olsa.
Aa, hakikaten öyle.
Amin.
Değil mi? Şimdi
Zekeriya Bey şimdi bize bir e, ne okuyacaksınız?
ben müsaade ederseniz küçük bir şey konuşmak istiyorum sıra gecesiyle ilgili.
Estağfurullah, müsaade zat halinizin. Buyurunuz, buyurunuz efendim.
Bir kere sıra gecesi yapıyoruz ama sıra gecesi nedir?
Evet.
Hiç merak ettiniz mi efendim?